Evet, son gelişmeler bu şekilde, çok özet bir şekilde aktardık gün içinde yaşanan gelişmeleri. Bir de e, dilerseniz Doktor Ahmet Şahidov'la konuşalım. E, başka bilgiler var mı? Onu da kendisine sormuş olalım. Hemen kendisine bağlanalım. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi akşamlar Muhammed Bey.
Teşekkür ediyoruz öncelikle vakit ayırıp katıldığınız için. Ee, şimdi yeni bir gerilim var, ee, bir şeyler oluyor. Ee, biz gelen bilgilerle derlediğimiz haberde az önce aktardık. Bir de sizden dinlemek istiyoruz. Siz daha yakından takip ediyorsunuz çünkü yaşananları. Ne oldu? Azerbaycan altı askeri tutukladı. Oradaki faaliyet neydi? Bir mayın döşeme faaliyeti olduğunu öğrendik. Bunun haricinde başka bir durum var mı? Ve bu mesele büyüyebilir mi? Yeni bir kriz yaratabilir mi? Son gelişmeleri ve sizin öngörülerinizi almak isteriz.
Evet, teşekkür ederim. Ben de on dört T V izleyicilerini selamlıyorum. Bugün gece neredeyse sabaha doğru üç dört saat üç dörtte Kəlbəcər bölgesinde, özellikle Ermənistanla sınır bölgesinde iki Ermeni diversiyon grup Azerbaycan mevzileri tarafına geçmeye çalıştı ve özellikle de Kəlbəcər bir dağlık bölgedir. Orada zorlu geçilen araziler var ve her gün Azerbaycan ordusunun o dağlık arazideki mevzilerine taşınan erzak, gıda taşınan bir yol var. Çok işlek yoldu. Her gün, her saat oradan Azerbaycan ordusu geçiyor. O özellikle o yolda mine dikmeye çalıştılar ki e, sabah saatlerinde Azerbaycan ordusunun araçları oradan geçerken e, mine'da patlasın. Yani bu biliyorsunuz artık Azerbaycan ordusu hem Laçın'da hem Kəlbəcər'de ve Ermənistanla sınır tüm bölgelerde artık kontrol ediyor. Bu tek e, kişisel kontrol değil, modern e, monitoring e, araçlarla, e, makinalarla orada e, e, SİHA'larla, dronlarla e, kontrol yapılmaktadır ve orada uçan kuş bile e, tespit ediliyor. Yani Ermeni ordusu da kırk dört günlük savaşın ardından tamamen dağıtılmış e, olsa da şimdi Ermənistan'da yirmi Haziran e, seçimleri öncesi bir revenge, e, revanşist bir intikamcı bir güçler var. Ermeni toplumunda hala o Karabağ'ın elden çıkmasıyla, öyle diyelim onların açısından elden çıkmasıyla barışamayan ve revanşist fikirlerle yaşayan ve bunu kamuoyuna sunan bir güçler var. Onlar her noktada, her saatte Azerbaycan'a karşı yeni bir savaş başlatmak ve üçüncü ülkeleri, Rusya'nın Kolektif Güvenlik Örgütü Anlaşması Teşkilatı üyelerini bu savaşa dahil etmekle bağlı planlar çiziyorlar. Artık altı ay geçmesine rağmen on Kasım Anlaşması'nın ardından bu türlü açıklamalar, bu türlü, bu türlü revanşist adımları görmekteyiz. Bu da bunun bir sonrasıydı. Sonraki bir adımıydı. Çünkü son haftalar arasında biz bu iki ülke devlet sınırında bu türlü provokatör adımları görüyorduk. Geliyordu açık şekilde günün gün orta çağında Ermeni askerleri gelip Azerbaycan askerlerine kışkırtıcı bir eylemler yapmak istiyorlar ki Azerbaycan tarafı ateş açsın.
Hı hı. Evet.
Ama on Kasım ve on bir Ocak anlaşmalarının şartlarına uygun olarak Azerbaycan tarafı şimdiye kadar bir kurşun bile ateş açmadı.
Hı hı.
Anlaşmaya saygı ihlal edilmesi ve saygı duyulsun diye ve bunun bundan yararlanmaya çalışan Ermeni tarafı böyle bir provok provokatif adıma atmaya çalıştılar ve Azerbaycan ordusu bunun karşısına aldı. Artık o, o sabotaj grubunun altı üyesi Ermeni askerleri etkisiz hale getirildi ve onlar elleri, kolları bağlanarak o görüntüler de sosyal medyada yayıldı.
Hı hı.
Şimdi Ermeni tarafı bunu nasıl değerlendirir?
Nasıl kullanacak? Ne, ne, ne gibi bir hamle gelebilir? E, orası çok önemli.
Şimdi Ermeni basında diyorlar ki güya Azerbaycan ordusu gelip de Ermenistan'ın iç arazilerine girmiş, orada inşaat işleri, toprakta inşaat işleri yapan Ermeni askerlerini e, götürüp kaçırmışlar.
Evet.
Bu gülünçtü çünkü böyle e, olması mümkün değil. Atışma olabilirdi, çatışma çıkabilirdi. Böyle bir şey değil. Onlar sadece e, şimdi otuz yılda o bölgede oldukları için o bölgenin e, her türlü, her karışını iyi biliyorlar. O yüzden bu işlek bir yola mine'lar dikmekle Azerbaycan ordusunun orada can kaybına neden olmaya çalışıyorlardı. Şimdi bu Ermənistan tarafında biraz da sert tepkilere neden oldu. Seçim öncesi Nikol Paşinyan hükümetine karşı yeni çağrışlar başlatıldı ki sen neden duruyorsun, neden kolektif güvenlik anlaşması örgütüne başvurmuyorsun, Rusya'nı ve diğer ülkeleri yardıma çağırmıyorsun. Ama bu mümkünsüz çünkü o Ağdam şehrinde Rus-Türk ortak gözlemci bir merkez var.
Hı hı.
Onlar tüm hareketleri, Azerbaycan askerlerinin olsun, ister Ermeni askerlerinin olsun hareketlerini tespit ediyorlar ve Azerbaycan tarafı da kanıtları Rusya ile bölüşerek bu operasyonları sürdürmektedir.
Evet.
Rusya tarafı da çok iyi biliyor ki bu bir provokasyon aktıydı ve bunun karşısının alınması Azerbaycan'ın doğal bir hakkıdır. Azerbaycan kendi sınırlarını e, savunuyor. Yani şimdi e, yirmi Haziran seçimleri var.
Evet.
Biliyorsunuz bu e, seçimler Nikol Paşinyan'ın isteğiyle olmadı.
Hı hı.
O mecbur oldu e, böyle bir seçime gitmeye. Şimdi bu e, seçimleri e, ihlal etmek, seçimleri ertelemek,
Hı hı.
isteği de var Ermenistan'da.
Onu soracaktım ben de e, Ahmet Bey.
Ve
Yani bu e, provokatif eylemlerin e, yapılış sebebi de çok önemli. E, yani Ermenistan zaten e, hükümet e, nezdinde bakacak olursak zor durumda. E, Paşinyan hükümeti e, istifa çağrıları vardı. E, oldukça başarısız görülüyor. E, yani içeride hu- huzursuzluk var. E, bunun üzerine bu e, provokatif eylemlerin e, yapılması, e, siyasi ortamı dağıtmak, e, dikkatleri farklı yerlere e, çekmek, bir de e, Karabağ'da e, Azerbaycan'dan alınan yenilginin e, hazmedilemeyişi, e, bunun e, karşılığında bir şeyler yapılmak istenişi gibi e, yorumlanabilir mi?
Tabii Ermenistan'da farklıdır durum. Ermenistan'da Ermenistan ordusu Genelkurmay tam siyasileşmiş bir kurum olmuş artık ve neredeyse Başbakan Nikol Paşinyan'a, Ermenistan hükümetine bazen tabi olmamakla bağlı böyle bir gerilimler yaşanıyor Ermeni kamuoyunda. Zaman zaman Ermenistan Genelkurmay'la Başbakan arasında siyasi çatışmalar oldu, söz kavgalar oldu. Şimdi de Ermenistan ordusu içinde revanşist bir güçler var. Onlar farklı siyasi dairelerin eline oynuyorlar neredeyse. Bugün söyleyebiliriz ki Ermenistan'da yirmi Haziran seçimlerinin hangi siyasi gücün kazanmasının bir nedenlerinden biri de Ermenistan ordusudur. Yani dağılmış bir Ermenistan generaliteti diyelim, ordusu zaten yok. Ermenistan generalları onlar far, far, bu türlü provokatif adımlarla hem iktidardaki güçlere hem de muhalefetteki güçlere kendi mesajlarını verebiliyorlar. O yüzden bu türlü, ama bunun dışında büyük bir provokatif adımlar atılacağını sanmıyorum. Çünkü Ermenistan ordusu artık dağıtılmış, çok zayıf. Bu türlü provok- provokasyonlar zaman zaman olabilir.
Evet.
Zaten son altı ayda Azerbaycan da bu tür terör eylemlerine karşı daha da güçlü durabilmek için askeri tatbikatlar yaptı. beşinci, altıncı kere askeri tatbikatlarımız gerçekleştirildi. Hem tek başına hem de Türkiye ile ortaklaşa askeri tatbikatlarımız oldu. Sanıyorum ki, düşünüyorum ki yirmi Haziran'a kadar bu türlü provokasyonlar, benzeri provokasyonlar daha gerçekleşebilecek.
Evet.
Çünkü bir de gündemde üçüncü Barış Anlaşması'nın imzalanması var ki bu çok önemlidir. Azerbaycan da bu anlaşmanın imzalanmasına ısrar ediyor. Bu anlaşmayla artık iki ülke arasında toprak konusu tamamen kapanmış olacak. Bu anlaşmayla Azerbaycan Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımış olacak.
Ermənistan da Azərbaycanın toprak bütünlüğünü tanımalı olacak. Bu anlaşmaya imza atacağını söyleyen Nikol Paşinyan'a karşı bir güç gösterisi de olabilir Ermənistan ordusu tarafından.
Evet.
Çünkü bu anlaşma imzalanırsa, Ermənistan resmi şekilde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyırsa, artık bundan sonra ne Karabağ ne diğer topraklara karşı herhangi bir toprak isteğinde bulunamaz. Buna karşı Rusya olacak, buna karşı e, dünya e, güçleri e, karşısında e, bulmuş olacak Ermənistan. O yüzden e, Nikol Paşinyan'ı düşünüyorum ki bu üçüncü e, ve e, son e, barış anlaşmasını imzalamaktan vazgeçirmek için Ermənistan içinde bazı e, e, güçler var ki onlar Ermənistan ordusunda da kök salmışlar.
Evet.
Bir de tabii ki yirmi Haziran seçimleri, bu da çok önemliydi.
Hı hı.
yirmi Haziran'da ya seçimleri bozmak ya seçimlerde e, Paşinyan'ın kazanmasına engel olmak ve bu türlü e, amaçları kullanıyorlar yani.
Evet. Ee, şimdi e, tabii e, Azerbaycan'ın e, komşu ülkelerle olan ilişkileri de e, özellikle Ermenistan'ın saldırılarına karşı e, çok önemli. Türkiye ile olan e, ilişkisini zaten e, biliyoruz, söylemeye gerek yok. E, Türkiye her daim e, Ermenistan ihlallerine karşı Azerbaycan'ın yanında oldu. E, bundan sonra da olacak. Ee, İran'dan bir ziyaret vardı. Buna da biraz değinelim. E, iki gün e, oldu. E, yanlış hatırlamıyorsam e, Muhammed Cevat Zarif'in e, artık son ziyaretleri veda turu gibi olarak e, veda turu gibi değerlendirilebilir. E, orada da İran'da da seçimler olacak. Çok az bir zaman kaldı e, ve aday olmayacak Muhammed Cevat Zarif. E, şimdi bu ziyarette neler e, konuşuldu? E, buna da biraz değinelim. Çünkü e, Karabağ Savaşı sürecinde de maalesef birçok e, dezenformasyon içerikli haberler yayılmıştı. E, İran'ın e, Azerbaycan'ın karşısında yer aldığı ve benzeri e, durumlar, e, sözler çıkmıştı meydana, haberler e, yayılmıştı. E, bu görüşmede e, neler, e, hangi mesajlar verildi, neler görüşüldü? E, siz de takip ettiniz. E, o noktada da e, birkaç detay almak isteriz.
Evet, e, genellikle Azerbaycan-İran e, ilişkileri bugün en üst düzeyde. Azerbaycan'la İran arasında hiçbir sorun yok. E, Ve kırk dört günlük savaşta da İran resmileri, e, Ali dini lider ve Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanları ve diğer siyasiler e, Azerbaycan toprak bütünlüğünü desteklediklerini ve bu savaşta Azerbaycan'ın haklı e, tutumunu e, açıkça desteklediklerini e, söylediler.
Evet.
Azerbaycan'la İran ilişkileri ve kalkınmakta devam ediyor, gelişmekte devam ediyor ve kurtarılmış topraklarda bazı inşaat, imar işlerinin gerçekleşmesinde Türkiye ve diğer ülkelerle yanı sıra İran şirketlerinin de yer alacağını söyleyebiliriz ve bu Cevat Zarif'in Bakü'ye bu yıl içinde ikinci, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam ikinci Ziyaretidir ve her ziyaretinde de iki ülke arasındaki ilişkiler ele alındı.
Evet.
Daha sonra kurtarılmış topraklarda İran şirketlerinin yer alması ve diğer konular. Tabii ki bu iki ülke arasındaki ilişkileri hazmedemeyen bazı iç ve dış güçler var. Onlar zaman zaman kullanmaya çalışıyor. Şimdi Ermənistan da var tabii ki.
Evet.
Ermənistan tek İran'la bağlı değil. Rusya, A B D ve diğer ülkelerle bağlı. Zaman zaman bu ülkeleri Azerbaycan'a karşı koymak ve Ermənistan'ın yanında yer almalarını temin etmek için bu cür provokatif açıklamalar ve adımlar atıyorlar. Ama Azerbaycan kendi dostlarını ve düşmanlarını ayırt etmiş ve İran bizim komşumuzdur, dostumuzdur. Ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Əliyev de Cəbrayıla ve diğer kurtarılmış topraklara giderken o İran'la sınırda bulunarken İran tarafına göstererek bizim dostumuz, kardeşimiz ve bu sınırı dostluk, kardeşlik sınırı adlandırmıştı. Tabii ki İran'da da bu buna ilişkin olumlu mesajlar gelmektedir.
Evet.
Şimdi son, ben düşünüyorum ki bu sefer hem sizin söylediğiniz gibi bir veda seferi de olabilir.
Hı hı.
Hem de son haftalar içinde Gazze'de baş veren, Yakın Doğu'da baş veren bu savaş diyelim, savaş döneminde İsrail-Azerbaycan ilişkilerini bazen İran'a karşı kullanmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Burada İsrail'in Azerbaycan Büyükelçisi bazı olumsuz açıklamalar da bulundu İran'la Azerbaycan ilişkilerini bozmaya yönelik.
Evet. Maalesef.
Ama tabii ki bu hiç ne e, diplomatik açıdan ben olumlu e, bulmuyorum bu açıklamanız. Üçüncü ülkede bulunup da e, Azerbaycan'da bulunup da üçüncü ülkeye karşı açıklamalar vermek e, tek İsrail'in değil, hiçbir ülkenin e, yetkisi e, içinde değil. Bu asla kabul edilemez.
Evet.
Herkes kendi iç politikasını kendi ülkesinde e, yürütmektedir. Ama yine Azerbaycan bu türlü provokasyonlara gitmiyor. Her e, komşu ülkeleriyle de ve özellikle de İran'la bu e, türlü e, olumlu ilişkilerini sürdürmektedir ve Cavad Zarif'in bu da bu seferki e, e, ziyaretinde de Azerbaycan Cumhurbaşkanı ile Dışişleri Bakanı ile görüşlerinde de iki ülke arasındaki hem diplomatik hem ticari ilişkiler ele alındı ve Cavad Zarif bir kez daha Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i Karabağ'daki zaferden dolayı tebrik etti ve İran şirketlerinin e, bölgede e, inşaat işlerinde, imar işlerinde yer alabileceğini bir kez daha söyledi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Düşünüyorum ki iki ülke arasında e, sorun olabilecek hiçbir e, mesele yok ki o tartışılsın. Azerbaycan-İran ilişkileri en üst düzeydedir. Ve şimdi o söylediğiniz bazı olumsuz açıklamalara da e, önemsemek lazım değil, gerekmez. Çünkü o her zaman öyle olacak. İki, Azerbaycan Türkiye arasında da Azerbaycan İran arasında da ilişkileri bozmaya çalışan e, güçler zaman zaman.
Bazı odaklar var. Hı hı.
E, tabii tabii onlar e, hazmedemiyorlar e, Azerbaycan'ın e, bu.
Tabii. Yani şeyin e, Cevat Zarif'in e, Azerbaycan ziyaretindeki e, sıcak e, temasları, sözleri, dostane yakın ilişkileri ön plana çıkarmayıp e, hemen sonrasında Ermenistan'a ziyaretini ki diplomatik düzeyde e, orada e, ziyaret edilebilir.
Evet. Evet.
E, o ziyaretinde e, böyle dostane Azerbaycan'daki gibi yakın sıcak bir ilişki olmamasına rağmen onu öne çıkarıp Azerbaycan'dakini geri plana atma gibi durumlar görüyoruz maalesef.
Evet. Evet, aslında Aslında e, e, Azerbaycan da Ermənistan da İran'ın komşularıdır ve İran bir ülke olarak kendi e, komşularıyla iyi geçinmek e, bir e, zorundadır diyelim, açık şekilde zorundadır ve bu onun e, dış politikasının bir hissesidir.
Evet. Hı hı.
Ama yine e, kardeş ülke olarak, bir Müslüman ülke olarak Azerbaycan'la olan ilişkilerini hiçbir zaman hiçbir şekilde Ermənistan'la olan ilişkilerini yan yana koymak yani doğru olmaz. Yani bizim Ermənistan'la yüzyıllar boyu hem tarihi, manevi, dini açıdan ilişkilerimiz var ama Ermənistan da İran'ın komşusudur.
Tabii.
Biz hiçbir ülkeye söyleyemeyiz ki yani Ermənistan'la ilişki kurma.
Evet.
Biz yarın e, barış anlaşması imzalanırsa Ermənistan'la bile e, iyi e, komşuluk ilişkileri kurmaya e, hazırlanıyoruz. Yani bunu İlham Əliyev de geçen hafta söyledi ki bölgede barışın sağlanması için Ermənistan'la bile iyi komşuluk ilişkileri sürdürmeye hazırız.
Evet.
Yani kendimiz buna hazır olduğumuz dönemde nasıl bir İran'a veya diğer ülkeye söyleyebiliriz ki bir Ermənistan'la komşuluk ilişkileri kurma, yani bu saçma.
Hı hı. Evet.
Sadece yine söylüyorum, o bazı Batı ülkelerinden ve İran düşmanı olan neredeyse bazı ülkelerden, beyin merkezlerinden sızdırılan bir propagandadır ki Azerbaycan'da İran'a karşı herhangi bir e, olumsuz bir e, tavır e, yapmaya çalışıyorlar ama bu e, bir e, sonuç olarak e, olumsuzdur.
Sonuç vermeyecek.
Azerbaycan-İran ilişkileri evet tabii ki en üst düzeyde ve her bir e, ülke e, yani bunu biliyor. Yani biz de bunu tespit ediyoruz, bu e, provokatif adımları, açıklamaları hem resmi şekilde hem sosyal medyada e, ve İran'ın da Ermənistan'la normal ilişkiler kurmasını hakkı olduğunu ve bu bunun bir e, dış politikasının bir parçası olduğunu da normal kabul ediyoruz. Bu normal. Ve o kırk dört günlük savaşta da güya İran'ın Ermənistan'a yardım etmesiyle bağlı yayılan bazı bilgilerin de sonradan kanıtlanmadığını ve İlham Əliyevin de bu ilişkiler üzerine konuştuğunu ve İran'ın dost komşu ülke olarak nitelendirdiğini artık görmüş olduk. Yani esas olan iki ülke liderlerinin resmilerinin ve halkının fikirleridir. Şimdi her bir ülkede ister Türkiye olsun, ister İran olsun, Azerbaycan olsun küçük sayıda insanlar var ki onlar zaman zaman e, olumsuz açıklamalar vermektedirler.
Evet.
Onları da bir araştırsak e, Avrupa'dan ve diğer ilgili evet ilgili çevrelerden e, destek aldıklarını görmekteyiz.
Tabii. Fonlandıklarını görüyoruz. Evet.
Bu da normaldir yani.
Evet. Ee, bakalım neler olacak. Ee, yine bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ee, İlerleyen süreçte sizlerden bilgi almak isteriz. Ee, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, e, Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmad Shahidov bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz kendisine katılımı için. Azerbaycan'daki e, yaşanan gelişmeleri konuştuk. E, orada e, sınırda Ermeni askerlerinin bir ihlali oldu. altı Ermeni askerinin tutuklandığı haberi geldi. E, provokatif eylemlerine devam ediyor Ermenistan. Bunun sebeplerinden birinin de Ermenistan'da seçimlerin yaklaşması, oradaki e, iç e, siyasetteki kaos ortamı e, ve bununla ilgili e, bazı e, hamleler olarak değerlendirebiliriz. E, yani her ülke e, hemen hemen e, bu tarz şeylere e, başvuruyor. Zordaysa e, iktidar e, dikkatleri dağıtmak için e, farklı noktalara e, dikkatleri çekebiliyor, çarpıcı e, hamleler e, yapabiliyor ve dikkatler oraya toplandığı zaman da o ülkenin e, asıl problemleri konuşulmuyor, arka planda kalabiliyor. Ermenistan'da e, bunu yapıyor olabilir. Yine e, Muhammed Cevat Zarif'in İran Dışişleri Bakanı'nın Bakü ziyareti vardı geçtiğimiz günlerde, onu konuştuk. Detaylarında neler olduğunu konuştuk. E, yakın bir e, ilişki olduğunu biliyoruz Azerbaycan'la İran arasında. Bunun devam ettiğini e, belirtti e, Ahmet Bey. E, bu da oldukça önemliydi. E, bu noktada çıkan e, özellikle Karabağ Savaşı süresinde çıkan e, dezenformasyon içerikli e, haberlere karşın e, bu ilişkinin sıcak bir şekilde, iyi bir şekilde devam ettirilmesi oldukça önemli. Hem bir komşu ülke olarak hem Müslüman iki ülke olarak yakın ilişkiler kurulması gerekiyor. Bunun da altını çizmiş oldu. Teşekkür ediyoruz katılımı için, değerlendirmeleri için diyelim ve sosyal medya ne konuşmuş? Sosyal gündem bölümünde bakalım hemen.